Ha? Bu da neyin nesi? Siz ha? Ne işiniz var burada?
Aa, İnsan en iyi dostunu böyle mi karşılar? Yakala!
Komutan Logar, bir cisim yaklaşıyor efendim.
Belki bununla dikkatini dağıtabilirim.
Göklerde kartal gibiydim.
Sanırım beni görmedi.
Kör gözün sikeyim mi?
Bilgecan dedeyi kurtarmalıyım.
Aleyküm selam. Selam aleyküm. Ve aleyküm selam.
Keloğlan.
Kafamız da güzel, nasıl güzel?
Erik dalı gevrektir, erik dalı gevrektir. Amanın basmaya gelme.
Bir türlü tutturamadım. Ah, hay aksi. Çok atış yaptım. Enerjisi bitti asanın.
Buralar oldukça tehlikeli. Biraz daha yavaşlayalım bence.
Doğru söylüyorsun Balkız. Umarım Keloğlan ve Sinek de buradan yavaş geçmişlerdir.
Çıktı duman.
Ama yolları dar. Arabada levyan var, sorun mu var? Sokaklar benim olur, yanar bu jant. Edirne Iğdır arası yolum bulan.
Sağdan girerim.
Sol şeritteyim, maganda derler, iplemez ritim.
Abone sayısı diyelim 108 bin kişiyiz. Tabi izleyip de abone olmayan çocuklar var. Onlara hiç